Merhaba arkadaşlar, Boğa Burcu ile devam ediyoruz. Bakalım Boğa Burcu Eylül ayında neler yaşayacak, onların yorumlaması nasıl olacak? Niyetlerinizi, isteklerinizi, aklınızdaki kişileri gözünüzün önüne getirebilirsiniz ve sesli ya da sessiz ortamınız hangisine el veriyorsa içinizden geçirebilirsiniz, söyleyebilirsiniz isteklerinizi, hayallerinizi, o kişiyi belki anabilirsiniz. Onu size bırakıyorum. Bakalım Boğa burçlarının Eylül ayı okuması nasılmış? Şöyle bakalım. Eylül ayında çok rahat olacağınızı düşünüyorum sizin arkadaşlar. Zaten Boğa burcu evet rahatına düşkündür, konforuna çok düşkündür ama sizi Eylül ayında kutlamalar, duygusal anlamda da, iş anlamında da, hatta duygusal anlamda arkadaşlık, ilişki anlamı ve sevgililik, flört anlamında ya da evlilik, ciddiyete gitme durumlarında belki de hiçbirinizin beklemeyeceği derecede çok güzel duygular hissedeceğiniz ve olaylar yaşayacağınız anlar olacak. Özellikle de iş, kariyer, eğitim anlamında ya da bu sadece para kazandığınız bir durum olmak zorunda değil. Hobiniz olabilir ve çoğunuz için öyle hissediyorum. O hobiyi öyle çok istemişsiniz ki, onda o kadar çok başarı elde etmek istemişsiniz ki, yani sadece gideyim, yapayım, uğraşayım, öğreneyim değil. Çok iyi öğreneyim, çok iyi yere geleyim. Hatta belki o hobi üzerinden ileride, çok çok ileride para dahi kazanabilirim. O raddeye geliyorsunuz. Yani o yaptığınız, ilgilendiğiniz alanla ilgili çok üst noktalara geleceksiniz ve çok daha iyi olduğunuzu hissetmişsiniz. Ya ben bunu başarıyorum, önceden belki böyle değildim ama gerçekten emek verince, uğraş verince bir zafer elde ediliyormuş diyeceğiniz bir durum var. Belki hocanız sizdeki de o değişimi fark edecek ve o söyleyecek ya da siz de bunu fark edebilirsiniz zaten. Böyle bir durum söz konusu. Duygusal anlamda akrep, yengeç ya da balık burçlu biri size elinde kalbiyle geliyor, aşıklar geldi ve siz doğru olanı seçeceksiniz. Eğer küsseniz, eski sevginize niyet ettiyseniz barışacaksınız. Çünkü onun niyeti, kalbi, zihni gerçekten temiz ve siz bunu hissedeceksiniz zaten. Ayrılma nedeniniz, uzaklaşma nedeniniz de zaten öyle ihanet gibi bir durum değil. Çok daha bambaşka. İkinizin de maalesef ilgilendirmeyen dış etkenlerden dolayı maddiyat olabilir, iş, kariyer olabilir ya da yol mesafe olabilir. Yani ikinizi de zorlayan durumdan dolayı belki ayrılmak durumunda kaldınız. Ama halloluyor ve bu kişi size artık tam olarak geliyor. Biz başlayabiliriz. Tamam, ben bu sorunumu hallettim. Sen de benim yanımda oldun, beni anlayışla karşıladın diyeceği bir durum var. Eğer platonik olduğunuz kişi ise su elementi olan bu kişi geliyor. Siz de kabul edeceksiniz ama Şimdi eğer yalnızsanız evet hayatınıza istediğiniz aşk girecek ve doğru karar vereceksiniz. Bazılarınız iki seçenek arasında kalabilir. Yani hem bu su element hem de Başak, Boğa, Oğlak sizin gibi toprak elementi olan kişiyle ya da hatta hava elementinde dahil ediyorum buna. Kova, İkizler, Terazi de geldi. Su, toprak ya da hava elementi olan iki kişi arasında bazılarınız kararsız kalabilir bu süreçte. Kimi seçecek? Su elementi olan Akrep, Yengeç, Balık burçlu kişi kimse onu seçeceksiniz. Çünkü özellikle de hava elementi olan kişi sizi bir zaman, hatta 5 ay önce gibi hissediyorum. 2015'ten beri tanışıyor olabilirsiniz ama 5 ay önce siz bu kişinin çok büyük bir yalanını, açığını yakalamışsınız. Sizi aldatmış da olabilir ya da size çok yalanlar söylemiş olabilir. Bununla ilgili durumları olduğu için hatta işi bahane etmiş bu kişi. Siz bir ara kalmışsınız ama hayır, hiç de öyle bir durum söz konusu değil. O yüzden sizin bu kişiye olan inancınız, güveniniz kırıldığı için elbette ki sizin güvendiğiniz, sevdiğiniz, hissettiğiniz, güzel duygular hissettiğiniz kişiyi seçeceksiniz. Şimdi iş anlamında bazılarınızda tıkanıklık olabilir. Tıkanıklık hissediyor olabilirsiniz boğa burçları. Ben bu alanda çok başarılıyım. Ben bu alanı yıllardır istiyorum. Neden ben bu alanda istediğim yerde değilim de benim kadar istemeyen, hatta hiç istemeyen kişiler benim olmak istediğim yerde diyor olabilirsiniz. Bu kibre girer, bu egoya girer. Böyle olmayın. O kişilerin de gerçekten isteyip istemediğini bilemeyebilirsiniz. Siz bunu dile getirmiş olabilirsiniz. Siz bununla ilgili çok belki o kişiden daha emek verdiğinizi de düşünüyor olabilirsiniz ama sizin eleştirdiğiniz, o kişinin yerinde olmak istediğiniz kişi, biri var çünkü burada belli, siz bu kişiyi birazcık hasetleniyor, fesatlanıyorsunuz, kıskanıyorsunuz, kusura bakmayın ama açık açık söylemekte fayda var şimdi. Hani hep de tarotta karşı taraf size olumsuz şeyler yapacak gibi bir durum değil. Hatta bu arkadaşlık ilişkisi olarak hissediyorum. Bir dönem iyi olduğunuz, arkadaşınız olan kişiye karşı hissediyorsunuz bunu. Ben olmalıydım onun yerinde, onun bu alanla hiçbir alakası yok dediğiniz bir durum var. Bu kibre girer. Böyle yapmayın lütfen. Çünkü o kişi göstererek emek vermemiş olabilir. O kişinin niyetini, kalbini bilemezsiniz. Kaldı ki onun da bir başarısı yetisi var ki sizin şu anda olmak istediğiniz yerde o var. Velhasıl iş anlamında kendinize sıkışmış hissedeceksiniz. Bu devam edecek mi? Bakayım hadi, belki bunu merak edebilirsiniz. Bu işle ilgili tıkanıklığınız devam edecek. Aşk, duygusal, hobi anlamında, sosyal hayat anlamında çok iyisiniz. Bolluk, bereket, aşk. Size boğa burçları Eylül ayında çok net ya bu okumanın başlığı şu.
Gökten zembil gibi aşk yağıyor. Bir iki değil gerçekten bu arada, yani yeni kişiler var, eskilerden dönenler var ama burada hep yeniyi seçeceğinizi düşünüyorum. Eski sevgilisi, flört vesaire, az ilk sırada okuduğum olay hariç. Çünkü orada gerçekten bambaşka bir olay varmış. Sizin bazı boğa burçların istemi dışında olaylar yaşanmış, ayrı kalınmak durumunda kalınmış. O bambaşka bir olay. Onu ayrı tutuyorum ama çoğunuz gerçekten de yeni olanı seçecek ve çok da mutlu olacak. Kaderindeki kişiyi bulacaksınız arkadaşlar. Kaderinizdeki kişiyi bulacaksınız ve onunla da yola devam edeceksiniz. Hatta bu yıl bitmeden çoğunuz belki bir isteme söz bile kesebilir. Bu da var. Devam edelim. Değnek ası, Tılsım Şövalyesi ve Değnek Prensi. Şimdi Koç, Aslan, Yay aklındaki kişiler, ateş elementi olan kişiler, şu an onlarla uyumlandım. Aklındaki kişi ateş elementi olan, yükseleniniz boğaysa da bu arada, ay burcunuz boğaysa da sizin için geçerli bu. Platonik olduğunuz, sizden yaşça büyük olan Koç, Aslan, Yay burçlu kişiden ard arda adımlar gelecek. İlk başta çok küçük adımlar olacak bunlar. Sosyal medyadan bir mesaj olabilir ama sonrasındaysa görüşme, konuşma, çay kahve içme ya da aynı iş ya da aynı ortamda, aynı şirkette olmasanız bile aynı sektörde olabilirsiniz ve farklı farklı o sektör sizi farklı mekanlarda bir araya getirebilir. Bu kişiyle bir birliktelik söz konusu. Çünkü şu geldi, hani işle alakalı içinde tılsım şövalyesi var. Hani hem değnek kartlarının ortasına geldi. Bir, hatta o işte de çok başarılı olacağınız, kendinizi göstereceğiniz bir işte denk geleceksiniz ve bu kişiyle bir denge oturtmaya çalışacaksınız. Ama bu kişinin, bu ateş elementi olan kişinin aynı sektördesiniz bu arada siz bu kişiyle. Aynı sektördesiniz, bağlantılı, yani birebir aynı görevi üstlenmiyor olabilirsiniz ama siz bu kişiyle aynı sektördesiniz. Aklında biri daha var. Daha doğrusu kopamadığı, onu rahatsız eden, sürekli onun alanına giren biri daha var. O yüzden siz bu kişi, evet, kılıç üçlüsü de geldi değnek ikilisinden sonra. Size karşı çok cinsellik duygusu var ama üçüncü bir kişi var arkadaşlar. Yani boşanmış olabilir, onu bağlayan bir şey olabilir, eski sevgilisi olabilir ya da şu an konuşup görüştü ama bir türlü isim koyamadı ama kopamadığı biri olabilir ya da şu da var. O kişiyle tamamıyla bir cinsel birliktelik yaşıyor ama size karşı kalbinde saf bir duygu var. Bu da geldi. Kılıç üçlüsü, kupa üçlüsü, güneş. Ne olacak peki? Bu arkadaş kimi seçecek? Biraz Ya bu kişi iyi bir muhakeme edecek. Bu arada bu kişi evli de olabilir çoğu. Evliyse boşanacak ya da evlenmiş boşanmış biri olabilir. Mutlaka bir bağlantısı var. Bu kişi çok aşkta hüsrana uğramış, hayal kırıklığı yaşamış. En azından ben şu anki kişiyle ne yaşadığımı biliyorum. Evet, sadece bir tensel çekim de olsa en azından ne yaşadığımı biliyorum diyor. O açıdan rahat ama sizi hayal kırıklığına uğratmak istemiyor. Yani siz lütfen bu kişiye çok kapılmayın. Çünkü hayal kırıklığına uğrama imkanınız çok yüksek. Çünkü bu kişi ilk başta çok git gel yapacak. Evet, gelecek, görüşeceksiniz, konuşacaksınız. Zaten iş bağlantınız var. Bir araya gelme durumunuz çok fazla arkadaşlar ama onun dışında bu kişinin sizi üzme olasılığı da çok fazla.